Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Candy Crush'ın can hilesini çekeceğiz. Sizin de bildiğiniz gibi arkadaşlar, Candy Crush'ta canları beklemek çok uzun sürüyor. Her bir can ortalama olarak yarım saat. Yani bu süre bayağı bir uzun. Yarım saat beklemektense biz hile yapacağız. Ve bazıları diyor ben can beklemem. Can beklemeyip Face'ten arkadaşlardan falan da isteyebiliyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşlarınız da atacak, bekleyeceksiniz. Bu da çok uzun sürüyor. Ya da hileyi şu şekilde de kullanabilirsiniz. Mesela hızlıca bölüm geçmek istiyorsanız da hile çok işinize yarayacaktır. Can bittiğinde beklemeniz de gerekmeyecektir. Hemen hile yapıp canınızı 5 olarak doldurabilirsiniz. Hemen son kalan canlarımızı da bitirelim ve hileye geçelim. Evet arkadaşlar, güzel bir yerde galiba. Bitirebilir miyiz? Bence bitiririz böyle. Evet, bir 5 daha. Süper. Geçemedim mi? 29. bölümde geçemedim. Bir şey olmaz, bir daha oynayalım hemen. Geçemesek de sorun olmaz çünkü hile yapacağız. Can derdimiz yok.
Galiba bu sefer bölümü geçeceğiz. Bakalım. Görev almadan 5, 6, 10. Evet, geçtik arkadaşlar. Evet, belli olanı arkadaşlar. Cümle kaldı. Bence bitiremeyeceğiz. Yine sorun değil. Can zaten can hilesi yapacağız. Yine oynarız. Geçemedik. Sorun değil. Tekrar diyelim. Evet. Sizin de gördüğünüz gibi can kalmadı. Yani bu sıfır can. Hemen bundan sonra ayarlara geliyoruz. Ayarlardan tarih ve saate geleceğiz arkadaşlar. Buradan biz bugün 25 Mayıs, 26 Mayıs diyoruz. Evet.
Geliyoruz. Canımız 5 oldu arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi. Evet, canımız 5 oldu. Tekrardan ayarlara geliyoruz. Tekrar tarih ve saat ve günümüzü eski haline getiriyoruz. Bakalım. Evet. Tekrardan gelelim ve canımız 5 arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi bu hilede şöyle bir yararı olabilir arkadaşlar. Siz mesela hızlı hızlı bölüm geçmek istiyorsanız can bittiği gibi hemen bu hile yaparak kısa bir sürede ve hızlı hızlı bölüm atlayabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video.